Herkese merhabalar. Altıncı sınıfın en güzel, en lezzetli konusunu dinlemeye hazır mısın evladım benim?
Neden çok güzel bir konu hocam?
Çünkü en son konu, en son konumuz olduğu için artık altıncı sınıf bitiyor. Alttan yediye geçiyoruz ve alttan yediye hazırlık setimiz hazır.
altıdan yediye ise süpermiş hocam.
Harika bir set, haklısın Tonguç'um. Bunu zaten yazın alttan yediye kampımızda sizlerle birlikte altıncı sınıfın, beşinci sınıfın çok güzel tekrarını yapacağız ve yedinci sınıfa bomba gibi başlayacağız. Şimdi setimizin haberini birazdan yine açıklayacağım ama uluslararası ilişkilerimiz konusunu öğreneceğiz. Komşularımızı, aynı zamanda Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik konumun önemini.
Jeopolitik ne demek hocam?
Yani coğrafi ve politik olarak önemi var ülkemizin. Mesela Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Bak Avrupa buradan geliyor, Asya buradan geliyor. Üç tarafı denizlerle çevrili. Önemli ticaret yolları üzerindeyiz. Bu da bize coğrafi ve politik bir önem kazandırıyor. Bu konuyu öğreneceğiz. O zaman arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım.
Çok hızlı mı gideceğim hocam?
Hayır, tane tane gideceğiz ama güzel bir konu, lezzetli bir konu. Güzelce konumuzu öğrenelim. Hadi bakalım Tonguç'um. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte öğreneceğimiz konuya hemen başlayalım. Milli dış politikamız nedir onu bileceğiz. Öncelikle komşuları ile ve bütün devletlerle iyi geçinmek Türkiye siyasetinin esastır. Yani yurtta barış, harikasın.
Dünyada barış.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bu eşsiz sözü gerçekten önemli. Birincisi tam bağımsızlığımıza dikkat ediyoruz. Yani ülkemizin bağımsızlığı çok çok değerli. Komşularımız ile bütün devletlerle düzgün geçinmek, barış içerisinde geçinmek Türk siyasetinin esası. Şimdi burada bazı kavramlar var Tonguç'um. Tam bağımsızlık, akılcılık, karşılıklılık yani mütekabiliyet.
Mütekabiliyet ne demek hocam?
Bu şu anlama geliyor. Yani bir devlet bizden bir şey istiyorsa biz de karşılığını ondan alabilmeliyiz. Veya bizden bir şey isteniliyorsa biz onun karşılığını benzer bir şekilde, karşılıklı bir şekilde, mütekabil bir şekilde alabilmeliyiz demek. Birazdan ne olduğunu açıklayacağım. Yurtta ve dünyada barış, bunu zaten az önce beraber söyledik. Eşitlik de çok çok değerli ve aynı zamanda milli çıkarlarımızı esas alıyoruz. Tam bağımsızlık ama bunların içerisinde en önemlisi çünkü bizim sınırlarımız, bayrağımız, başkentimiz bağımsızlığımızın sembolü. Şimdi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kurulan Türk Cumhuriyetleri var. Bunların isimlerini sayabilir misin evladım?
Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan,
Gerçekten mükemmel bir okuma yeteneğine sahipsin Tonguç'um. Tebrik ediyorum seni. Azerbaycan zaten bir millet, iki devlet diyoruz değil mi? Azeri kardeşlerimize zaten iki tane ayrı devletimiz ama tek milletiz. Azerbaycan'ın başkenti Bakü. Türkmenistan aynı zamanda adı üzerine Türkmenistan gene mükemmel bir Türk devleti. Başkenti Aşkabat. Kazakistan'ın başkenti Astana. Özbekistan yine Özbek kardeşlerimize buradan selamlıyoruz. Başkenti Taşkent. Kırgızistan başkenti Bişkek yine Kırgız kardeşlerimiz de bizler için çok çok değerli. Şu çok önemli. Zaten dünyanın her yerinde, Amerika'da, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da, aynen Tonguç'um, her yerde zaten Türkler var.
Madagaskar'da, Japonya'da.
Hepimiz Türk olarak farklı farklı ülkelerde yaşıyoruz. Ama bunlar zaten Türk devleti. Yani Kazakistan bir Türk devleti. Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan bunlar birer Türk devleti. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yavru vatanımız bizim her şeyimiz. Şimdi komşularımıza baktığımızda Tonguç evladım benim.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Evet, gerçekten çok anlamlı, çok derin, çok nitelikli bir atasözü söyledin. Gerçekten de komşu komşunun külüne muhtaç. Mesela Suriye ne oldu? Suriye'de savaş çıkınca oradaki savaştan kaçanlar bize sığındılar, öyle değil mi? Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak, Suriye bizim komşularımız. Aynı zamanda kuzeyimizde Karadeniz, batımızda Ege Denizi ve güneyimizde de Akdeniz yer alıyor Tonguç evladım benim. Bunlar bizim komşularımız. Komşularımızla tabii ki bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz ama genellikle komşularımız bizden tırstıkları için, Türkiye jeopolitik olarak çok büyük bir devlet olduğu için genellikle bizle iyi geçinmeye bakıyorlar. Ee, mesela diyelim ki Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak, Suriye, Lübnan bu bölgede bayağı bir karışıklık oluyor. Hani gene batı sınırlarında fazla bir olay yok ama bu bölgelerde karışıklık oluyor. Fakat çok şükür ki güçlü ordumuz her zaman için bizim güvenliğimizi sağlıyor. Şimdi milli dış politikamıza baktığımızda TİKA yani Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'na baktığımızda amacı özellikle Türk dilinin konuşulduğu ülkeler. Neydi bu ülkeler Tonguç evladım benim?
Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan.
Harikasın ve aynı zamanda e, Türkmenistan ve Kırgızistan'ı da ekleyelim bu üçünün üstüne. Burada Türk dilinin konuşulduğu ülkeler ile ekonomik, sosyal, kültürel işbirliği oluşturuyoruz. Bak yani orayla ticaret yapabiliriz Azerbaycan'la ya da Türkmenistan'la ya da Kırgızistan'la sosyal, kültürel işbirliği oluşturabiliyoruz. TÜRKSOY ise Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı amacı Türk dilini konuşan halkların birbirlerini daha iyi anlamalarını sağlamak. Şimdi dış alım ve dış satım kelimelerinde ne anlama geldiğini bileceğiz. Burada dış alım dışarıdan almak, dış satım da dışarıya satmak. Mesela biz dışarıdan ne alıyoruz Tonguç evladım benim?
iPhone alıyoruz, araba alıyoruz.
Harikasın. Bunları biz maalesef dışarıdan alıyoruz. Ama biz kendi telefonumuzu, kendi arabamızı, yani mesela TOGG çıktı şimdi çok şükür. Kendi arabamızı ürettiğimizde ne olacak? Biz artık dışarıya da satacağız. Şimdi başka bir ülkeden ürün satın almaya biz ithalat yani dış alım diyoruz. Dışarıdan alıyoruz. Yani İtalya'dan alıyormuş gibi düşün. İthalat, İtalya'dan almak. En fazla ithalat yaptığımız ülkeler Çin'den alıyoruz. Almanya'dan alıyoruz, Rusya'dan, A B D'den alıyoruz. Mesela iPhone'lar tabii ki Çin'den geliyor, Amerikan menşeli olarak. Ya da Almanya'dan bir sürü araba geliyor, öyle değil mi?
Mercedes, B M W, Audi.
Gerçekten bütün araba markalarını biliyorsun Tonguç evladım. Tebrik ediyorum seni. Rusya'dan yine ürünler geliyor. Bir de e, ithal ettiğimiz bazı ürünlere baktığımız zaman otomobil, petrol, petrolü maalesef çoğunluğunu dışarıdan alıyoruz. Kahve, ülkemize kahve yetişmiyor zaten. Tıbbi malzemeleri dışarıdan alıyoruz. Şimdi bir ülkenin ürünlerini başka bir ülkeye satmasına da ihracat, yani harice dışarıya satmak anlamına gelen dış satım diyoruz. İhracat demek ki ülkemizdeki işte domatesin, fındığın, elektronik eşyaların, demir çelik eşyalarının veyahut da bizim ülkemizde üretilen TOGG'un dışarıya satılması mesela. Şimdi en fazla ihracat yaptığımız ülkelere baktığımızda Almanya.
O zaman Almanya ile çok ticaret yapıyoruz hocam.
Haklısın. Almanya dış ticaretimizde çok önemli. Bak en fazla ithalat yaptıklarımızın arasında da Almanya var.
En fazla ihracat, yani dışarıya sattığımız ülkeler arasında da Almanya var. Birleşik Krallık, yani İngiltere, United Kingdom diyorlar ya bak, U K yazar böyle.
Birleşik Krallık ne hocam?
United Kingdom yani Birleşik Krallık, İngiltere, A B D, Irak, bunlar da ihracat yani sattığımız ülkeler. İhraç ettiğimiz bazı ürünlere baktığımızda fındık, demir çelik ürünleri, elektronik eşyalarda da yine ihracatta gerçekten çok değerli bir pozisyondayız. Şimdi burada tabii biz şunu da bilmemiz lazım. Mesela diyelim ki sen dışarıdan yüz T L'lik ithalat yaptın. Dışarıya sen seksen T L'lik bir şey satarsan yirmi lira zararda olmuş oluyorsun. Niye? Dışarıdan yüz tane şey aldın ama dışarıya seksen tane şey satabildin. Dolayısıyla yirmi lira zarardasın. Bu yüzden biz dışarıya ne kadar çok satarsak bizim için o kadar karlı ve dışarıdan da ne kadar azalırsak, yani kendi e, arabamızı, kendi cep telefonumuzu, kendi bilgisayarımızı, kendi ürünlerimizi kullanırsak o kadar ülkemiz gelişiyor Tonguç'um. Şimdi Türkiye beklenilendir. Burada şuna bakacağız. Bir ülke coğrafi konumundan dolayı elde ettiği ekonomik, siyasi, askeri ve kültürel güçle dış siyasetini oluşturup yönlendirebilir. Buna bir ülkenin jeopolitik konum adı veriliyor. Yani bizim ülkemizde gerçekten ekonomik olarak çok değerli bir pozisyonda. Siyasi olarak çok değerli pozisyonda. Orta Doğu'ya, Balkanlara yakınız. Yani yanındayız hatta. Askeri ve kültürel olarak da çok önemli bir pozisyonda. Belki gelecek sene yedinci sınıfın sonunda ve sekizinci sınıfta göreceksin. Birinci Dünya Savaşı'nda mesela bu zaman, o zamanlar burada Anadolu'da Osmanlı Devleti var tabii. Türkiye Cumhuriyeti yok. Osmanlı Devleti savaşa girince savaş dört yıl uzuyor. Çünkü savaşın daha geniş bir alana yayılmasına sebebiyet veriyor Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi. Şimdi ülkemiz enerji nakil hatları içinde çok önemli bir konumda. Yani e, yurt dışından mesela diyelim ki e, farklı farklı ülkelerden böyle doğalgaz hatları, işte petrol boru hatları geçiyor. Bakü Tiflis Ceyhan'dan veyahut da Irak gaz koridorundan, Mavi Akım, Batı hattı, farklı farklı enerji nakil hatları, yani dünyanın farklı ülkelerinden çıkan doğalgaz gibi değerli ürünler bizim ülkemizin üzerinden geçen borularla yurt dışına ulaştırılıyor. Niye? Çünkü ülkemiz tam stratejik bir konumda. Şimdi ülkemiz jeopolitik konumu ve sahip olduğu özellikler sayesinde uluslararası birçok kuruluşun üyesi ve kurucusu olmuştur. Türkiye'nin üyesi olduğu bazı kuruluşlar ve Türkiye'nin üstlendiği bazı rollere bakalım. Şimdi iki bin on altı iki bin on dokuz arası İslam İşbirliği Teşkilatı'nın dönem başkanlığını yapmıştır. Yurtta ve dünyada barış ilkesini esas almıştır. Türkiye'nin üstlendiği kültürel rollere baktığımızda UNESCO ile temaslarını her geçen yıl artırmıştır. Yani dünya kültürün mirasına bakan UNESCO gerçekten bizim ülkemizde birçok değerli kültürel miras olduğu için farklı farklı devletler yaşamış. Osmanlı Devleti yaşamış, Bizans İmparatorluğu yaşamış, işte Frigyalılar, Lidyalılar, İyonyalılar, Hititler, bir sürü millet yaşamış, bir sürü devlet yaşamış Türkiye'de, Anadolu'da. Dolayısıyla UNESCO'da gerçekten ülkemize çok değer veriyor. Türkiye'nin üstlendiği ekonomik rollere baktığımızda Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı gibi benzer enerji nakil hatları için önemli bir konumdadır. Yani şöyle söyleyeyim, bak şimdi. Bakü burada, tamam mı? Bakü'den böyle çıkıyor, Tiflis'ten geliyor, Adana Ceyhan'a doğru gidiyor. İşte bu çok değerli bir enerji nakil hattı. Türkiye'nin üstlendiği askeri rollere baktığımızda dünyanın çeşitli yerlerinde barış gücü olarak görev alıyor ve NATO'nun Türkiye etkin üyelerinden bir tanesi. Gerçekten e, askeri güç olarak Türkiye nüfusuna oranla çok güçlü bir orduya sahip. Ordumuza gurur duyuyorum.
Mehmetçiğimiz kahramandır hocam.
Harikasın Tonguç'um, tebrik ediyorum seni. Şimdi Popüler kültür belli bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen ve hızlı tüketilen kültürel ögelerin bütünüdür. Yani popüler kültürün ne olduğunu bileceğiz.
Poppy mi hocam?
Evet, popi gibi bir şey. Ne demek şimdi anlatalım. Bak şimdi. Tek tip gelip geçici ürünleri tüketmelerini istemektedir. Toplumu sürekli tüketime yönlendirir, kitleleri kendine bağımlı hale getirebilir. Popüler kültürün bizi olumsuz yönde etkilememesi için iyi bir medya okuryazarı olmalı ve kültürel değerlerimize sahip çıkmalıyız. Gerçekten de medyada, yani daha doğrusu sosyal medyada ya da popüler kültürde, İnternette, genel ağda, televizyonda bir ara bir şey moda olur. Herkes onunla alakalı dertlenir, onunla alakalı istekte bulunur, onunla alakalı bir sürü ürünler satılır. Sonra bir anda kaybolup gider. İşte biz de böyle gereksiz yere paramızı harcamamak için, popüler kültürden anlamsız bir şekilde etkilenmemek için çok dikkatli olmalıyız. Mesela şu anda en popüler oyunlar hangileri Tonguç'um?
Minecraft, P U B G, FIFA, P E S, Valorant.
Mesela bak bunlar değişmiş. Ben hatırladım, Brawl Stars vardı mesela. Demek ki bitmiş. Görün popüler kültür. Bir ara gelip gidiyor. Dolayısıyla dikkatli olacağız. Gereksiz yere bir sürü masraf, bir sürü anlamsız şeyi harcamayacağız. Şimdi Tonguç evladım benim. Bu konuyla alakalı altıncı sınıf soru bankamızda ve altıncı sınıf Dinamo soru bankamızda çok güzel ülkeler arası köprülerle alakalı ödevlerimiz var. Ama benim sana tavsiyem bu ödevleri bitirdikten sonra mutlaka alttan yedi hazırlık setimize ulaş. Çünkü yazın alttan yedi hazırlık kampımızda mükemmel bir şekilde altıncı sınıfta öğrendiğimiz konuların yedinci sınıfla bağlantılı olanların, yani yedinci sınıfta diyelim ki Türkçe'de, matematikte, fende göreceğimiz konuların benzerlerini eğer altta gördüysek onları mükemmel bir şekilde tekrar ediyoruz. Ve altıncı sınıfa geçerken bu setin içinde hemen şöyle gösterelim. Gerçekten efsanevi bir set. Setimizin içerisinde alttan yedi yazılı kitabı ve sıfırdan yediye sayısal, sıfırdan yediye sözel kitapları var. Bunlar hem yedinci sınıfta kullanabileceğin hem de yaz kampımızda kullanabileceğin efsanevi kitaplar. Bu set halinde sana çok avantajlı bir şekilde geliyor. Bunları da Tonguç mağazadan ya da sana en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsin Tonguç evladım benim. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden diğer dersimizde görüşmek üzere.